Birkaç gün hazırlıklar sürdü. Bugün bir tören düzenlenecek ve defnedilecek Fethullah Gülen Hocaefendi. Bugün itibariyle neler söylemek istersiniz? Özellikle de mirasına vurgu yapmak istiyoruz. Şemsinur Özdemir için Fethullah Gülen Hocaefendi'nin mirası ne ifade ediyor? Hangi başlıkları öne çıkarıyor Şemsinur Özdemir?
Allah razı olsun. E, fırsat verdiğiniz için öncelikle tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah.
Bugün bu yayında olmak gerçekten çok değerli. Değerli hocalarımla beraber bu ekranda olduklarımı, e, bu civardaki belki kardeşlerimiz adına da. E, ben cenazeye katılan bütün kardeşlerimize de e, bizden selamlarını götürmelerini rica ediyorum. Ee, orada olmayı dünyanın çok farklı yerlerindeki hizmet gönüllüleri, Hoca Efendi'nin sevenleri olarak gerçekten isterdik. Ama inşallah dualarımız, gönüllerimiz orada, onlarla beraber. Ee, yani Hoca Efendi'nin mirası tabii ki e, bizim için tamamen hizmet, hizmet yolu, yürüdüğümüz yol, hayat tarzımız. Ben e, küçücük şu e, anlamı anlatmak istiyorum. E, daha pazartesi günü belki sizinle yayın yapmadan önceydi. E, evde e, böyle çok hüzünlü bir halde çocuklar beni gördükleri zaman merak ettiler. Neden böylesin, ne oldu, yeni bir şey mi var diye. Son zamanlarda çok fazla ailece de cenazeler yaşadığımız için acaba yeni bir şey mi var diye sordular. Ben de hiçbir şey söyleyemedim. Sadece ekranı gösterdim, izlediğim yayını gösterdim. Sonra e, büyük oğlum dedi ki peki şimdi ne olacak? Yani İsmet ne olacak? E, o kadar böyle genel bir e, sorunun e, yansımasıydı ki bu. E, gayri ihtiyari e, dedim ki oğlum ne olacak? Yani biz e, çoluk çocuğumuzu yetiştirmekten vaz mı geçeceğiz? Biz kulluğumuzdan vaz mı geçeceğiz? Biz hayat tarzımızdan vaz mı geçeceğiz? Biz yolumuza devam edeceğiz. Ona biraz izah etmeye çalıştım. Ee, gerçekten öyle. Hoca Efendi bize bir hayat tarzını, bir kulluk tarzını e, miras bıraktı. E, böylece e, ifade etmeye çalışayım. Biz, e, kusura bakmayın, çok zorlanıyorum konuşmakta. E, her cuma bu civardaki, yereldeki arkadaşlarımızla bir araya geliyoruz. Hem okumalarımızı yapıyoruz, hem kendi yerel problemlerimizi, hem hizmete dair genel e, değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Geçen cuma toplandığımızda e, okumalarımızı Hoca Efendi'nin şifası duasıyla yaptık. Ona şifalar okuyarak dualarımızı gönderdik ve yereldeki yeni açılan bir öğrenci evinin tefrişatı ile ilgili neler yapabileceğimizi konuştuk. E, biz genel itibariyle hepimiz e, mülteci aileleriz. Evlerimizde çok fazla eşyalarımız yok. Yeni yeni yerleşiyoruz. Yeniden e, kök salmaya çalışıyoruz bu beldelerde. Ama herkes bir şeyler söyledi. Ben şunu vereyim, ben şunu alayım falan diye bir heyecanla böyle yeni öğrenci evimiz olmuş bir e, güzellik müjdesiyle e, heyecanlandık. Şimdi düşünüyorum, e, yarın da Cuma, yarın arkadaşlarla yine bir araya geleceğiz. Bu sefer e, dualarımızı Hoca Efendi'ye rahmet olsun diye göndereceğiz. Okumalarımızı yine ona e, rahmetler dileyerek yapacağız. Sanki e, o aynen oradaymış gibi, başımızdaymış gibi ki öyle manevi e, ruhaniyetiyle. E, ve aynı problemleri çözüm üretmeye devam edeceğiz. Biz öğrenci evimizin teşrifatıyla yine ilgileneceğiz. Biz çocuklarımızı e, yetiştirmeye yine devam edeceğiz. Dünyanın farklı yerlerine hicret etmeye, kurumlar açmaya, e, yeni problemlere, yeni çözümler üretmeye devam edeceğiz. E, Hoca Efendi'nin mirası bizim için aslında e, inandığımız gibi yaşama, kulluğumuzu nasıl yapacağımızı öğrenme, öğretme mirası. E, Rabbim cümlemize e, bu emanete, miras, emanet aynı zamanda sahip çıkabilmeyi, e, evlatlarımıza, gelecek nesillere de aktarabilmeyi nasip etsin.
Amin. Evet, belki limonlu çayı salonda tazelenmeyecek ama onun varlığıyla o hizmet bir şekilde devam edecek. Sayın Özdemir, devam edeceğiz. Sayın Balcı'ya da döneceğim ama ondan önce sevgili izleyiciler, Ee, Sayın Özdemir, daha önceki buluşmamızda bahsetmiştik. İzleyicilerimiz zaten biliyor. Hoca Anne isimli bir kitabınız var. Bununla birlikte Rehber Hanımlardan söz ettiniz. Annelikten bahsettiğiniz bir kitap var. Hani tüm bunları topladığımızdaki az önce siz de ifade ettiniz. Dolayısıyla şu an hani yaşanılan sıkıntılı dönem itibarıyla sığınma işlemleri var. Yeni bir hayat kuruluyor. Zorlu bir süreçten geçiliyor ve siz bir anne olarak da imtihan veriyorsunuz her şeyden önce. Size de şunu sorarak e, çocuklarınızdaki yaşlarını bilmiyorum ama az önce büyük oğlunuzun size sorduğu soruyu paylaştınız bizimle. Hoca Efendi'nin vefatını söylediğinizde şimdi ne olacak? Peki siz şimdi onlara ne diyeceksiniz? Bundan sonrası için Fethullah Gülen Hoca Efendi ile ilgili gerek kendi çocuklarınıza gerekse bundan sonra orada tanışacağınız insanlara, onların çocuklarına Hoca Efendi ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
E, teşekkür ederim. E, belki çoğunluk itibariyle bu sürecin içinde büyüyen çocuklara biz gereğince kendi öğrendiğimiz gibi Hoca Efendi'yi ve hizmeti anlatma şansları bulamadık. Yeterli rehberlikleri yapamadık, imkanları, ortamları oluşturamadık. Kimdir diye anlatmak istediğimiz zamanlarda belki e, çekincelerimiz oldu bulunduğumuz mekanlar itibariyle. Bana e, özelden, sosyal medyadan e, yazan arkadaşlardan bazıları da hani biz kitaplarını raflara koymayı özledik diye yazanlar oldu. Çocuklarımıza isminden bahsetmediğimiz halde rüyalarında görüp de ondan bahsedenler oldu diye mesajlar yazdı arkadaşlar. Ee, hani Hoca Efendi'nin vefatı aslında bizim için onu tanıma, tanıtma ve çevremize anlatma anlamında bir fırsat oluyor. Ee, onlar bizim onu ne kadar önemsediğimizi, onun e, kaybıyla ya da ruhun ufkuna yürümesiyle ne kadar hüzünlendiğimizi gördüğü zaman daha çok merak ediyorlar. Kimdi bu? Sizi ne kadar, neden bu kadar üzüyor diye. Ve e, bütün dünyaya olduğu gibi kendi ailelerimize, kendi çocuklarımıza da aslında onun kıymetini, onun öğretilerini, onun yolunu, onun bize açtığı hizmet yolunu anlatmak için bir fırsat bu e, cenaze ve kayıp ortamı. E, ben de çocuklarıma hem de çevremizdeki çocuklara ona bu yönleriyle bundan sonra anlatacağız inşallah. Aslında bizim için de kendi arkadaşlarımızla konuştuğumuzda da ortak paylaşımlarımızda hep şöyle bir şey var. Bizim de yeniden Hoca Efendi'yi tanımaya ihtiyacımız var. Onun eserlerini yeniden okumaya, e, sesli kayıtlarını, eski vaazlarını yetmişlerden seksenlerden itibaren yeniden dinlemeye aslında ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu şimdi daha çok fark ediyoruz. Yani e, hani hizmeti bir emanet olarak değerlendiriyoruz ya, bizim için hep şeydi, Hoca Efendi orada var ve biz ihtiyacımız ne zaman olursa ona ulaşabiliriz gibi geliyordu, şahsen olmasa bile. Fakat bundan sonra e, onun e, ortaya koyduğu, onun gidişiyle oluşan boşluğu biz neyle dolduracağız? Ondan kalan eserlerle, onu yeniden tanımakla ve e, bundan sonra ona dair okumalarımız, eserlerini dinleyişimiz, sesini duyuşumuz sanki uzaklardan bize, sanki melekut aleminden doğrudan kalbimize sesleniyor gibi okuyarak devam edeceğiz. Onu yeniden tanımaya hepimizin aslında eserlerine sahip çıkmaya ihtiyacımız var. E, hocalarımızın söylediği gibi e, Hoca Efendi bizim için çok değerli bir öğretmen. Bu e, hayatı nasıl yaşamamız gerektiğini öğreten çok kıymetli bir öğretmen bizim için.
E, baba figüründen bahsedildi ama benim gibi çoğunluğu itibariyle Hoca Efendi e, huzurunda bulunmayan, sadece fotoğraflarından, sesinden tanıyan insanlar için belki birebir onun o tarafını görme imkanımız yoktu. Ama bir öğretmen olarak her zaman başımızdaydı ve bundan sonra da olmaya devam edecek. E, ben e, en çok üzüldüğüm şeylerden bir tanesini paylaşmak istiyorum. Hoca Efendi'nin e, bizzat huzurunda bir kere bulunma şansım oldu. E, bahsettiğiniz Hoca Anne ve Ailesi kitabını yayınladıktan sonra e, iki bin on beş yılında ziyaret edip bizzat kendimiz e, ona kitabı takdim etme e, fırsatı bulmuş olduk Amerika'ya ziyarete gittiğimizde. Çok kısa bir görüşmeydi, çok rahatsızlıkları vardı. Ama şahsen tanışıp duasını almış olmak gibi bir e, lütuftu benim için gerçekten. Ve o zaman ona e, şey sordum. Hani bundan sonra e, hani Hoca Anne'yi yazdık, anlattık. Kimleri anlatmamızı istersiniz? Kimleri yazalım? Kadınlar cihetiyle biraz da hizmet eden. Ve orada e, bazı isimler verdi, bazı tavsiyelerde bulundu. Ve döner dönmez ben çalışmaya başladım. E, benim için çok e, hayati bir hedefti artık ondan sonra. Fakat malum süreç biliyorsunuz, o fırtına dönemi başladı ve e, hem beni hem görüşmeyi planladığım insanları dünyanın farklı yerlerini, kimisini ukbaya savurdu. E, fakat bu benim için de bir hedef, bir ideal olarak e, devam ediyor inşallah. Bundan sonra e, yapacağım e, ilk iş ve e, belki bizzat olmasa bile maneviyatına takdim etmek istediğim eser, e, hizmetin kadınlarını anlatan. Hani geçen gün de konuşmuştuk ya, insanlar sanki hizmette kadınlar yokmuş, bir şey yapmıyormuş, ikinci plandaymış gibi düşünüyorlar. E, bizim kendi kendimizi anlatmaya ihtiyacımız var aslında. Dışarıdan bakıldığında biz kendimiz kaynakları ortaya koymazsak insanlar kendi bildikleri ya da istedikleri gibi anlatıyorlar. Bizim kendi hikayelerimizi sadece kadınlar cihetiyle değil aslında bu yaşadığımız süreçte de olabilir. Hoca Efendi ile yakınlık anlamında da olabilir ya da hizmetin gelişimiyle de olabilir. Bizim kendi kendimizi anlatmamız, kaydetmemiz, her şeyi ortaya koymamız gerekiyor belki bundan sonraki süreç içinde. Ee, yani aslında e, kısaca e, şunu söyleyeyim, aklıma şöyle geliyor. Hani Hoca Efendi anlatırdı hadislerin tasnifi ve bir ilim olarak ortaya çıkması yönünden Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam ruhunun ufkuna yürüdükten sonra sahabelerin böyle bir ihtiyaç olduğunu fark edip bunun için çalıştıklarını söylüyordu. Biz de e, bu şoku atlattıktan sonra bu acıyla e, mücadele, mücadele edip e, o hüznü e, yaşadıktan sonra yapacağımız işlerden e, en önemlisi bu. Hizmetin e, varlığını, yapılan işleri kayıt altına almak, projelerimize devam etmek ve gelecek nesillere aktarmak. Çünkü biz yapmazsak bunu başkaları kendi istedikleri gibi yapacaklar. İnşallah hani e, Kerim Bey'in söylediği şeyi de çok önemsiyorum. Hiç durmadan yürüyeceksiniz diyor hocamız bize ama bizim koşmaya ihtiyacımız var gerçekten. Bundan sonra e, inşallah e, daha büyük bir şevkle koşmaya devam edelim. Allah razı olsun fırsat verdiğiniz için. Tekrar bütün e, izleyen kardeşlerimize sabrı cemil niyaz ediyorum. Allah rahmetler eylesin.
Biz teşekkür ederiz.
Büyüğümüze.
Amin. Amin. Şevkiniz ve enerjiniz bitmesin diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Yeni hayatınızda kolaylıklar diliyoruz. Tekrar sabır diliyoruz size.
Eyvallah.
Hoşça kalın.